Ne var?
Belli ki 749. kuralın 37. maddesini okumamışsınız.
Ha, bir daha seninle oynamayacağım.
Hile modu etkin.
Hileci.
Duvarların içinden ateş etmek özel yeteneklerimden biridir.
Şuraya bak sen buraya bak. Burası nasıl, sana neden Nipple diyorlar?
Adım Mepple.
Nipple gibi duruyor.
Kurallara göre oynayamayacaksan hiçbir zaman oynayamazsın.
Aa, kazandım mı?
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Sinirlerde kaçın.
Görüşürüz beceriksiz.